Gençler şimdi polinomlarda bölme yapmadan kalan bulma işlemi var. Ö S Y M'nin de en çok sevdiği yerlerden biri. Burayı çok iyi öğrenmeniz lazım. Şimdi en basit örnekten başlayacağız da başta bir şey hatırlatalım size. Mesela Px polinomunun, tamam mı? X eksi iki ile bölümünden kalan nedir diye sorarsa hemen x eksi ikiyi sıfır eşitleyeceğim. Eksi ikiyi öbür tarafa atacağım. X gördüğüm yere kaç yazacağım? iki. Polinomunun üç x eksi beş ile bölümünden kalan nedir derse üç x eksi beşi sıfıra eşitleyeceğim. üç x eşittir beş. Her tarafı üçe böleceğim. X gördüğüm yere kaç yazacağım? beş bölü üç. İlk aşama basittir. Tamam mı? Ona dikkat edelim. Bakalım bir. Gençler Px eşittir x küp eksi iki x eksi üç polinomunun üç x eksi altı ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Ne ile kalanı soruyorsa onu sıfıra eşitliyorum. üç x eksi altı eşittir sıfır. üç x eşittir altı. Her tarafı üçe bölüyorum. X gördüğüm yere iki yazdığımda direkt kalan hızlı bir şekilde bulunuyor. Yani x yerine iki yazdım. iki yazdım. iki. Bakın P iki. ikinin küpü eksi iki çarpı iki eksi üç. ikinin küpü sekiz. iki kere iki dört eksi üç. sekizden dört çıktı dört. dörtten üç çıkarsa kalanımız ne olur gençlik? bir olur. Kolay bir soruydu. Diğer soruya geçelim. Bakın Px eşittir x kare eksi iki x artı dört polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Uzun uzun yapmıyoruz. Hemen x eksi biri kaça eşitliyorum? sıfıra. X gördüğüm yere ne yazacağım? bir. Yazalım. bir yazalım. birin karesi. Eksi iki çarpı x gördüğüm yere ne yazdım? bir artı dört. birin karesi bir. Eksi iki artı dört. Bakın bir ile dördü topladım beş. beşten ikiyi çıkarttım. Cevabımız üç olur. Diğer soru. Px eşittir x kare eksi ax artı beş polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan iki. Bak ne ile bölümünden kalan dedi? X artı bir. X artı biri kaça eşitliyorum gençlik? sıfıra. X gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi bir yazacağım. Ama sonuç ne olacak gençlik? Kalan kaç dedi? iki dediğine göre sonucumuz iki olacak. Buna dikkat edeceksiniz. X yerine eksi bir yazalım. Bakın eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi eksi a çarpı. Orada gene x var. X gördüğüm yere ne yazdım? Eksi bir artı beş. Kalanımız kaçtı gençlik? iki. Artık sonucumuz iki. Eksi birin karesi bir. Eksi a ile eksi biri çarptım. Artı a artı beş eşittir iki. bir ile beşi topladım altı. altıyı öbür tarafa atarsam iki eksi altı. A buradan kaç olur gençlik? Eksi dört olur.
Diğer sorumuza geçelim. Bakın. Px polinomu x küp eksi x artı iki artı y polinomu x eksi bir ile tam bölünebildiğine göre a kaçtır? Gençlik şu var. Tam bölünebilme demek. on iki dörde tam bölünür mü? Bölünür. üç kere dört on iki, kalan sıfır. E tam bölünebildiğine göre benim kalanım ne olacak gençlik? sıfır. Tek dikkat edeceğim bu. Gene aynısı. X eksi biri sıfıra eşitliyorum. X gördüğüm yere bir yazacağım. Ama sonucum tam bölündüğü için kalanım neye eşit olacak? sıfır. X yerine bir yazdığımda sonucum ne olacak? sıfır yazalım. birin küpü eksi x gördüğüm yere bir artı iki artı a eşittir sonucum sıfır. birin küpü bir. birden bir çıktı sıfır. Burada a artı iki kaldı mı? A artı iki eşittir sıfırdan. ikiyi öbür tarafa atarsam a kaç olur? Eksi iki olur. Diğer sorumuz. Px eşittir x kare artı ax artı bir polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan beş. Gençlik hemen şunu yapalım. Bakın x artı üçü sıfıra eşitliyorum. X eşittir eksi üç. Kalan beş olduğuna göre sonucum beştir. Yani x yerine eksi üç yazdığımda sonucum ne olacak? beş. Px polinomunun x eksi iki ile tam bölünebiliyor. Yani x eksi iki eşittir sıfır. X gördüğüm yerine iki yazacağım. Tam bölünebildiğine göre kalanım ne olacak? sıfır. Soru benden a artı b istiyor. Şimdi x yerine eksi üç yazalım gençlik. Şuradan. Bakın. Px eşittir x kare artı ax artı b. Öbüründe yazalım. Px eşittir x kare artı ax artı b. X yerine eksi üç yazıyorum. Eksi üçün karesi a çarpı eksi üç artı b. E bunun kalanı kaçtı? beş. Sonra düzenleyelim. Sonra x yerine iki yazıyorum. ikinin karesi artı a çarpı iki artı b. E bunun kalanın sonucu ne? sıfır. Şimdi düzenleme işlemine girelim. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç a artı b eşittir beş. Diyorum ki bunları beşi bu tarafa atalım. dokuzdan beş çıksın dört. Eksi üç a'yı öbür tarafa attım. Artı üç a. B'yi de öbür tarafa atınca eksi b. ikinin karesi dört artı iki a artı b eşittir sıfır. iki a artı b burada kalsın. dördü öbür tarafa attım. Eksi dört. Şimdi gençlik dikkat edin. Ortak çözüm yapacağım. Şuraya iki a artı b eşittir eksi dört değil mi? Şurada var. Taraf tarafa toplayalım. dört ile eksi dördü topladım sıfır. üç a ile iki a'yı topladım beş a. B'ler götürdü. beş a sıfır ise a buradan sıfır olur. A yerine sıfır yazarsam şurada dört eşittir üç çarpı sıfır eksi b'den eksi b eşittir dörtten b eşittir eksi dört olur. Bana a artı b'yi soruyor. sıfır ile eksi dördü toplarsam cevabım eksi dört olur.
Başka sorumuz yok bu derste. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.